Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, özel ve muhteşem görüntülerini, en yeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.